Vazgeçmek mi? Alper?
Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, bu akşam Haliç'e tekneyle spin avına geldik. Başımızda namı değer Cem Aksoy abimiz.
Başımıza neler gelecek bunlar.
Başımıza neler gelecek bakalım hep beraber. Abimiz burada. Ekrem abimiz var. Alper abimiz var. Bakalım şimdi çapa atıyoruz. Birazdan ava başlayacağız.
Tamam boş ver, sağa doğru atalım bize.
Tamam. Abi şu mavi kovayı verebileceğim mi şu ayağımın altına?
Ne abi?
Orada çalışayım.
Hey siftah bismillah lüfer.
Siftah bismillah.
Lüfer'imin mucizesini yakaladı.
Aynen, aldık balığı.
Çok güzel. Saffet kaptan yine koydu. Çok güzel.
O da balıklarımızı topluyor.
Alper sağ olsun bugün bize keyif yaptırıyor.
Evet.
Evet. Neredeyiz? Demir Kilise'nin karşısındayız. Burada bir tane turcu firmalar var. Tur yapıyor. Saffet kaptan da sağ olsun bizi davet etti.
Eyvallah.
Saffet dostumuz.
Geliyor, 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 geliyor. Hoppa yavrum benim be. Benim benim rapala şey Seahorse.
Abi o rapala senin miydi?
Yok, karşıdan geldi, karşıdan.
Ha buraya gelen mi? Yok değil.
Rapala savaşı mı yapacağız?
Zaten şey tekneye girecekler yakında. Fena geliyor, geliyor. Atar atmaz aldı ya. Hoppa.
Sırtından yakalamış valla.
Biraz ufak ama.
Olsun. <laughs> Büyüğü de var ya. Lüfer de aldık.
Seni gördüm canım, tamam.
Eyvallah. Cem abi de aldı şimdi bir tane. Lüfer mi? Oo boylar çok güzel.
Evet.
Oh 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 maşallah maşallah süper.
Ya.
Tutayım kamışını. Çok güzel balık.
Ya bismillah.
Şöyle poz ver bakayım Cem abi balıkla.
Tutarsan vereceğim. <laughs>
<laughs> Ensesinden tut, ensesinden.
Oo bayağı etti bu.
Halkaya girmiş.
Da var ya ne yenir ha.
Oo.
Tabii bunu
Salıyor muyuz? <laughs> Ha?
yok yok bu kadar da değil.
Ufak o ya.
Seninkiler öyle geliyor.
Ufak ufak o sal.
Aldın mı?
Seninkiler öyle geliyor.
Bülent çırpılmasın abi. Çırpılıp kalmasın.
Şöyle poz ver bana bakayım balıkla.
Çok güzelmiş.
Oo.
Güzelmiş.
Çok güzel bak şöyle yandan çekeyim, ışığın görünüyor.
Böyle seni çek. <laughs> Karşılıklı çekişelim.
Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel boy.
Maşallah.
Easy boy.
<laughs>
<laughs> Ölü sarıma geldi. Haberiniz olsun. Çok güzel ölü sarıma geldi.
Ha, ben de aynı şekilde aynı dedin aldım.
Hadi rastgele abi. Geliyor mu?
Ha.
Oo, buradan da geliyor.
Ölü salım dedin
Yavrum benim, yavrum benim.
Buradan da geliyor, buradan da geliyor.
aldım valla.
Başka bir gol bir. Oy maşallah, oy maşallah.
Süper. Hadi bakalım. Oo, çok güzel.
Abi bana ufak geliyor.
Olsun olsun, güzel.
Abi ufak da büyük.
Aynen.
Yani Gelsin ufak değil, kusura bakma yani.
Sarı kanatı geçmiş ya. Sarı kanatı geçmiş. Güzel balık. Hadi maşallah bakalım. Akıyor, akıyor bu akşam. Görüntü alalım.
Eli...
Bırak bırak. Bir şey olmaz. Çok güzel bir ispendek geldi. Şimdi bunu suya iade ediyoruz. İspendek geldi.
Aa.
Salıyoruz.
Sal sal.
Hoppa gitti.
Nerede?
Şu en son aldım. Bir daha kaptırmayalım da ele. Heh.
O mu?
Aha bu.
O değil abi.
Bu değil mi?
Değil şu. Şu getirdiğin oynayan var ya şu.
Yok, o şeyin. Öteki abinin.
Tamam.
Bu Cem abinin.
Saffet abine mi? İki tane mi getirdin sen?
Tabii tabii iki tane getirdim.
Abi at abi onu oraya divara.
Aha. Ha, bunu buraya pardon. <laughs> Bu Livara, bu Cem abinin.
Heh. Makas da kesmiyor ki.
Tamam. Elimi fena parçaladı ya.
Çok mu? Diş mi geçirdi?
Ha, fena diş geçiyor dersen durmuyor.
Ne oldu?
Kan durmuyor ya.
Durur mu? Benim buraya bir sıyırdı.
Oo.
Bir sıyır.
Daha önce hiç kaptırmamıştım elimi.
Hemen abi.
Evet, değil işte tecrübe kazandım.
Aynen, hep şey yapardım böyle.
Sen sil abi, bir tuzlu suya sok elini.
Tamam, sildim sildim. Yavaş yavaş geliyor.
İğnenin gözükmüyor.
Direkt oraya atayım. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hoppa. Hadi bakalım. Bu akşam balık akıyor, balık. Cem abi bekliyoruz. Ses yok mu? Ses yok mu oradan?
Ama senin rapalar çok güzelmiş.
Rapala güzel ya. O Seahorse'un on altı gram. sekiz buçuk santim mi dokuz santim mi ne, güzel rapala. Çekelim bakalım. Bu canavarlar yüzüyor. Oo.
Bö, o ne ya? <laughs> O ne be?
Abi ele bak, adamın anasını ağlattı.
Elimi ısırdı. Artı on sekiz.
Ben bir işesiydim ben. O gözle işedim yani.
Abi sen zaten buraya geldik. Zaten şey yaptı ya, şifayı verdin yani. <laughs>
Teknede, teknenin logarında bu kadar şey çıkmamıştır.
Drone gibi çekiyor değil mi abi?
Titan, Titanic'in kaptanı da burada.
Ha? Drone gibi çekiyor.
Eyvallah.
Kaç tane?
Çinekop değil ya, o lüfer ya.
Yok be abi, çinekop ya.
Neresi çinekop be abi?
Babam bunlara çinekop diyor.
He.
Alışmış bu ortama gibi tutmaya.
Hangisi? Beni hangisi ısırmıştı?
Bu.
Ha şu.
Benimki seninkini ısırdı. <laughs>
Fena ısırdı ya. Ağzı da bayağı büyükmüş ha.
Evet.
Spin mi? Oluyor mu?
Bu da benimki arkadaşlar. Bunun ağzı yok, dili var. Ağzı kopmuş yanlışlıkla. Diğer balıklarımız da burada.
Kaç?
Böyle ekipçe çok güzel avlanıyoruz şu anda. Farklı bir meraya gidiyoruz. Cem abim de burada.
Koyduk.
<laughs>
Fena balık koyduk. Nasılsın? Keyifler nasıl?
Seviyorum seni.
Hadi rastgele inşallah.
Rastgele.
İyi gördüm seni, iyi gördüm maşallah.
Evet, bu akşamın lüferleri.
Yarım saat daha erken çıksaydı.
Balıkların boyları çok güzel.
Ee, erken çıkmış olsaydık daha çok alırdık.
Ne kadar ne kadar iki saat falan zaten avlandık ya.
Saat sekizde ben buraya geldim. sekiz buçukta falan çıktık işte. Orada sekiz dokuza çeyrek kalaydı. on buçukta bıraktık orada.
Evet, balık sonra kesti zaten ya.
Ha, biraz erken gitmiş, erken gitmiş olsaydık daha çok yakalardık.
Daha fazla alabilirdik evet. Biraz beni bekletin.
Biraz geç kaldık evet.
Evet.
Rivarda da var.
Yıllarımızı da gösterelim.
Bunları da gösterelim evet.
Oğlum bayağı iyi almışız lan maşallah. O kadar oyalanmamıza rağmen, bir de yan tekneden bize takmalarına rağmen.
Balıkların boyları güzel ya. Balıkların boyları güzel.
Oradaki balık baygın onlar biliyor musun? Hiçbiri öyle değil onların.
Aynen.
Evet, güzel bir akşam yedik.
Elini de göster.
Teşekkür ederiz.
Ya
Aynen, elim kötü oldu ya. Arkadaşlar bu artı on sekize giriyor biraz. Cem abinin tuttuğu lüfere kaptırdım balığı.
Evet arkadaşlar. Siz siz olun. Sakın usta bir balıkçı da olsanız ne olursa olsun kesinlikle ve kesinlikle balığın ağzına sokmayın.
e, sokmayacaksın.
Ben ensesinden tutuyordum ama ağzından.
Sokmadı zaten.
<laughs>
Sen ensesini getirene kadar kaptı zaten. Yani o agresif, sinirli bir hayvan.
Enseden tutuyordum. Evet.
Öyle bir
Isıran da bu balıktı.
Evet, ısıran arkadaş da bu.
hmm, benimki ısırdı.
Bak ya. Aynen, Cem abinin iki ısırdı.
<laughs>
Ya böyle bir şey olamaz ya.
<laughs> Bu biraz daha geniş.
Vallahi var ya. Geniş. <laughs>
Benimki biraz daha dar olmuş, evet.
Baktım gelmedi. Livardan çıkardım. Buraya geldim. Bağladım tekneyi. İspanya'ya çıkardım. Suya geri bıraktım. Çünkü ilk balığımı attığım zaman bende balık hiç gelmiyor. Bende öyle bir şey var.
He. Ne diyorlardı ona?
Ay, alacağım, suya koyacağım.
Totem, totem mi diyorlardı?
Ha.
Totem yapıyorsun.
İşte.
Ya totem dersin de işte bizim koca karı şeyler ha bunlar.
<laughs>
Ha, öyle de işte ne bileyim abi, bana çok şey oluyor. Ben ilk balığı kaçırdım mı hiç balık tutamam ben.
Ama gerçekten güzel balık almışlar.
Güzel güzel ya. İyi aksiyon yaşadık.
Evet, bir dostumuzun niyetine avlandık. Rabbim bereket versin. <laughs> Al.
Yok artık.
Biz burada Alper, Furkan falan balık yapıyoruz.
Lüfer.
Lüfer yapıyoruz.
Arkada da iki tane lüfer var.
Tüp var. Tüp var orada.
Al götürdün mü?
Aha.
Tamam mı?
Ha siktir.
Ama böyle değil, bu taraftayız. Hiç bu tarafta. Bu yandan da yiyoruz.
Baktım balığın teki yok.
Lüferin bir tanesi yok. Gitmiş.
Hadi canım.
Yemin ederim. <laughs> Kedinin ağzında gidiyor.
Kovaladık aldık ağzından.
Ne diyor ya?
Tabii canım.
İyi, iyi ağzından almışsınızdır.
Böyle lüferdi abi. Abi bunun gibi, bunun gibi lüferdi ya.
Ee, aynen o kadar
İyi de alsan olur.
Ya sen
vardı.
Gitti ki zaten.
seninkini öyle tek almış. Ben burada Haliç'in orada tutuyordum. Poşette beş tane balık vardı. Poşeti aldı gitti kedi direkt.
O diyor.
Ha, poşeti aldı direkt gitti. Arkadaşlar ee, bu akşam avımızı sonlandırdık. Çok güzel bir av oldu. Ee, sağ olsun kaptanımız abi bize çok yardımcı oldu.
Merhaba.
Saffet Emir, Alper,
Alper abi, Saffet abi, Alper abi.
Ekrem.
Ee, Ekrem abimiz burada, yeni tanıştık.
Kerem, <laughs> Ekrem.
Ee, Cem abinin komşusu. Çok memnun olduk. Ee, çok güzel, çok güzel balık tuttuk arkadaşlar.
Evet, benim komşum.
Bakın böyle e, boylarımız da çok güzel. Hepsi lüfer, lüfer. E, diğerleri de lüfere yakın balıklar. iki üç tane ufak balık var. Ufak dediklerimiz de sarı kanat. Ee, burada livarımızda da bayağı balığımız var. Bunlar da kaptanımızın balıkları. Maşallah diyelim. Kaptan hepsini lüfer aldı yalnız. Ufak balık yok kaptanda ya.
Abi adam seçerek topluyor. Yapacak bir şey yok.
Vallahi o kadar hem bizle ilgilendi adam hem balık tutuyor yani. Helal olsun.
Saffetli güzel avlar yaptık.
Evet.
Güzel avlarımız oldu. Keyifli, neşeli bir arkadaşımız zaten. Utanma lan.
Merhaba.
<laughs>
<laughs>
Oltası suda olan herkese rast gelsin arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, böyle ufak da bir kaza atlattım. Bu da bizim nazarlığımız olsun. Herkese rastgele. Sağ olun.
Rastgele.
Rastgele.
Rastgele. Rastgele.